Selamlar herkese dostlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir tahmin videosuyla daha bir aradayız. Nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Umarım her şey yolunda gidiyordur. Umarım her şey istediğiniz şekilde devam ediyordur. Videomuzun başındayken 1-2 dakikalık bir konuşma yapacağım. O yüzden eğer videonun başında hani bazı arkadaşlar çünkü şey diyor, hani çok konuşuyorsun, çok uzatıyorsun falan. Eğer konuşmamı dinlemek istemiyorsanız, yani at yarışı haricinde konuşmamı istemiyorsanız, yorum yapmamı istemiyorsanız videoyu ileri sarma özelliği var değerli dostlar. Ya bu konuda biraz doluyum açıkçası. O yüzden böyle birazcık konuşacağım. Ve son kez konuşacağım. Bir daha da bu konu hakkında kesinlikle ağzımdan bir laf bile duyamazsınız. Eğer videonun başında ileriyi sarabilirsiniz. Yani tahminleri verdiğim zamana ileri sarabilirsiniz. Bu bir canlı yayın değil. Yani sizi bekletecek bir şey değil. İleriye sarın, tahminlere geçin değerli dostlar. Eğer konuşmamı dinlemek istemiyorsanız bunu videonun başında peşin peşin söyleyeyim. Videomuzun başındayken de videomu beğenmeyi ve kanalıma da abone olmayı lütfen ihmal etmeyin. Bu iki şey benim için çok önemli. Videoyu beğenmeniz ve kanala abone olmanız. Bu iki şeyi benim için yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Şimdiden Allah razı olsun diyelim. Şimdi konumuz ne? Birkaç arkadaş şu şekilde bana yorum yapıyor. İşte şu atı tek vermişsin. İşte şu at burada tek olur mu? Şu at burada şu olur mu? Burada ya arkadaşlar bakın, ben burada tahmin veriyorum. Bakın adı üstünde tahmin. Bu benim tahminim. Yani bu benim hazırlayıp sunduğum bir şablon. Bu sizin kafanıza yatar, yatmaz, orasını ben bilemem. Yani ben videomu benim 400 kişi izlemiş, 400 kişi izlemiş. Ben 400 kişinin 400'ünü de memnun etme şansım zaten yok. Bakın bunu ben farkındayım ama siz farkında değilsiniz. Yani ben hepinizi ayrı ayrı memnun edemem. Ben burada sizlere bir kupon vereceğim, şablon vereceğim. Eğer kafanız yatarsa o kuponu oynarsınız, oynamazsınız. Orası da beni ilgilendirmez. Sadece benim verdiğim atlardan kafanız yatan at varsa onu alırsınız, kendi kuponunuza eklersiniz. Veya benim tek attığım atı alır, bugün kuponunuza tek atarsınız. Bu kadar net arkadaşlar. Yani o yüzden yorum yaparken lütfen dikkat edin yorumlarınıza. Yani saygı çerçevesinde yorum yapın. Bir daha da hani bir daha böyle bir şey yaşamayalım. Bir daha böyle bir konu açmayalım birbirimize. Yani lütfen güzel yorumlar yapın. Kafanız yatıyorsa alın kuponu yatırın. Eğer kafanıza yatmıyorsa, eğer beni dinlemek istemiyorsanız YouTube kanalıma girip videomu izlemezsiniz. Bu kadar basit. Yani izlemek istemeyen için çok basit bir yol var. Bir daha videomu izlemeyin. Yani bu kadar basit. Bu kadar net. Yani gelip aşağı yorum yapmanın ne amacı var? Yani işte şu at burada gelemez zaten, sen bunu niye tek veriyorsun? Ya böyle bu niyetlerle zaten o at gelmez ki. Yani kötü niyetle bir at gelmez zaten. Yani bu at burada gelmez. Sen niye tek attın? Ben daha önce 7 lira ganyanlık atı tek verdim tahmincilerime. Bilenler bilir.
6 lira ganyanı tek verdim. 5 lira ganyana koşan atı tek verdim. Bilenler bilir yani geçmişte. Bu çok da geçmiş değil yani. 2-3 ay öncesinde vermişimdir. Yani bugün ben favoriyi tek attım. Favori gelemedi diye ben kötü tahmin veriyor anlamına gelmez yani. Benim kötü tahmin veriyor anlamına getiremezsiniz bunu. Bu kadar basit. Değerli dostlar, fazla uzatmak istemiyorum. Bu konuda da kafanızı ağrıttım. Özür dilerim. Ama dediğim gibi eğer konuşmamı dinlemek istemiyorsanız videoyu ileri, ileri sarabilirsiniz ve kupon tahminleri verdiğim zamana geçebilirsiniz. Yani bu kadar basit. Her şeyi fazla abartmaya gerek yok. Değerli dostlar, bugün için 7 Eylül Çarşamba günündeyiz. 7 Eylül Çarşamba günü İstanbul'dayız. Hafta ortasındayız. İstanbul'da bugün toplam 9 koşulu yarış programı olacak. Hiç vakit kaybetmeden hemen başlayalım. Siz de videoyu beğendiyseniz ve abone de olduysanız tahminlerime geçiyorum. Birinci koşu saat 14.00'da Maiden yarışla başlıyor. 3 yaşlı Araplar 1200'de çim pistte koşacaklar. Sizlere burada toplam 7 safkan önereceğim. İlk şans vereceğim isim Ekürler'den 3 numaralı Gürsel Bey'im. 3 numaralı Gürsel Bey'im yarış hayatına İstanbul'da başladı ve gayet başarılı bir üçüncülüğe imza atmıştı ilk startında. Çim pisti seven safkan bugün için ikinci startında meydana veda edebilir. İkinci şans vereceğim isim 4 numaralı Sait Can Bey. Görkem Özçelik dersindeki safkan. Bu safkanın son startını incelediğimiz zaman Ahmet Çelik'le start aldı ve yine İstanbul'da çim pistte orta mesafede 1600'de güzel bir ikinciliğe imza attı. Bu safkan kısa mesafede daha iyi koşuyor. Bunu sentetik pistte koştuğu zamanlarda görebiliyoruz. 1200'de yakın ara bir ikinciliği var. Dolayısıyla 4 numaralı Sait Can Bey de bu tip mesafelerde mutlaka yazılması gerekiyor. Safkan meydana veda etmeye yakın. Üçüncü şans vereceğim isimse 5 numaralı Sarraf Hattı. Hışman Çizik dersindeki Safkan 5 numaralı Sarraf Hattı. Kum pistte bu zamana kadar hep koştu. Toplam 7 defa start aldı bu safkan. 7'sinde de kum pistteydi. Zaten doğudan gelen bir safkan. Şanlıurfa'dan sonra Diyarbakır'a geçti. Diyarbakır'dan sonra Kocaeli'ye geldi. Kocaeli'de 2 kez koştu ve 3. oldu iki koşuda da. Bugün için İstanbul'a geldi. Çim piste çıktı. Ben Sarraf hattına bugün için bir şans vermek istiyorum. Çim pistte bence güzel koşacak Hışman Çizik'le. Dördüncü şans vereceğim isim ise 6 numaralı Çağlayan Güzel. Fırat Arslan idaresindeki 6 numaralı Çağlayan Güzel'de başarılı aprantisiyle mutlaka yazılması gerekiyor. Son startında İstanbul'da 1300 metre mesafede çim pistte güzel bir ikinciliği var. Ben beğendim. Bugün için meydana veda edebilir. Beşinci şans vereceğim isim ise 7 numaralı Çakıldak. Nevzat Avcı dersindeki Safkan 115 günlük bir aradan sonra koşacak. En son start aldığı yarışta boyun farkıyla İstanbul'da çim pistte ikinci kalmıştı Çakıldak. Bugün için 115 günlük bir aradan sonra bence güzel koşacak. Mutlaka değerlendirelim.
6. şans vereceğim isim ise biraz tatlı sürpriz yapabileceğini düşündüğüm 9 numaralı Hüzege isimli safkan oldu. Aprantisi Erhan Aktuğ ile bugün için tekrar buluşuyor. Zaten son iki startında da Erhan Aktuğ'u izledik bu safkan üzerinde. Son yarışında da güzel koştular. Bugün için tatlı sürpriz yapabilir. 7. ve son şans vereceğim isim ise 11 numaralı Yalnız Gönül. Vedat Abiş idaresindeki safkan yarış hayatına daha bir hafta önce, hemen düzelteyim, 10 gün önce başladı. O gün için üzerinde Halis Karataş vardı ve ikinci kaldılar o gün için ilk startında. Bugün için Vedat Abiş'le 10 günlükte bir dinlenme molası vermiş. Güzel koşması muhtemel. Mutlaka yazılmalı 11 numaralı Yalnız Gönül isimli safkan. 3, 4, 5, 6, 7, 9, 11 şeklinde toplam 7 safkan yazarak geçiyoruz İstanbul'da. Birinci altılı ganyanın ikinci ayağı olan şartlı 5 yarışa 4 yaş Araplar 1600'de çim pistte koşacaklar. Sizlere burada toplam 2 safkan önereceğim değerli dostlar. Bu iki safkanın dışına çıkacağına pek inanmıyorum. Pek ihtimalle vermiyorum açıkçası. Çünkü bu iki safkan bu gruptan çok üstünler. Kim bu iki safkan? İlk olarak 1 numaralı Lima. Gökhan Kocakaya idaresindeki 1 numaralı Lima son yarışında yaptığı ikinciliği benim çok hoşuma gitti. Yine üzerinde Gökhan Kocakaya vardı. 1400'de bugün için mesafe 200 metre daha uzamış ama lehine olacaktır. Son startında yaptığı ikinciliği gayet başarılıydı. Çok güzel koştu. Ben safkanı gayet iyi buldum. Formda olan safkan zaten son yarışlarında grup 1'de 4. olmuş. Grup 2'de ikinci kalmış. Kısa vade 7'de ikinci kalmış. Kısa vade 8'de ikinci kalmış. Yani son 5-6 yarışı inanılmaz gerçekten. Yani Lima artık birinciliği hak ediyor. İkinci ve son şans vereceğim isimse 2 numaralı Yeşil Elma. Jockey'i Hışman Çizik'le bugün için izleyeceğiz. Bu safkan Bursa'dan geliyor. Bursa'da Yeşil Elma çok güzel işler yapan bir safkan. Özellikle son startında kısa vadede bir yarış kazandı. Bayıldım gerçekten Yeşil Elma'ya. Çok iyi koştu son startında. Bugün için İstanbul'da iyi bir geliş yapacak. Formda bir dönüş yapacak. İstanbul'a daha önce bu safkan geldi. Grup koşuda start aldı ve gayet iyi neticeler elde etmişti Yeşil Elma. 1-2 şeklinde toplam 2 safkan yazarak geçiyoruz İstanbul'da birinci altılı ganyanın 3. ayağına. Aynı zamanda 7'li plase ve 1. üçlünün de ilk ayağındayız değerli dostlar. Şartlı 4, 2 yaşlı İngilizler 1200'de sentetik pistte koşacaklar. Sizlere burada toplam 5 safkan önereceğim. Zaten 5 safkan koşuyor. Yani burada hangi safkanın yarışı kazanacağını inanın bana tahmin etmek çok güç. Bir saniye. Yani bir numaralı Brave Horse Gökhan Kocakaya ile start alıyor. Son startında kazandı. Kısa vade yarışlar gördü. Derece yaptı. 2 numaralı Gezzal Erhan Aktuğ ile koşuyor. Yine son startında kısa vade yarış koştu. Sentetik pistte ilk defa çıkacak Gezal. Yine iyi koşacak mutlaka.
3 numaralı Alişan, Al Şahin, düzeltiyorum. 3 numaralı Al Şahin Müslüm Çelik'le start alıyor ki zaten Müslüm Çelik bu safkanı yakından tanıyor. Daha önce 3 defa binmiş. Mutlaka şans verilmesi gerekiyor. 4 numaralı Nisan Nuru Hatırası Adem Aslan'la izleyeceğiz. Ki bu safkanda Kocaeli Bursa tarafından geliyor. Daha önce İstanbul'da start aldı fakat sentrik pistte de bu safkan ilk defa çıkacak. Mutlaka şans verilmesi gerekiyor. 5 numaralı Starry Eyed, Stride Storm Saadettin Boyraz'la koşacak. Daha önce bu safkan Sentrik'te üçüncülük yaptı. Seven bir safkan Sentrik pisti. Hem de hangi safkan arkasında iyi kaliteli bir safkan bir grubun içinde İstanbul'da koştu ve gayet başarılı bir üçüncülüğe imza atmıştı. Yani burada 1, 2, 3, 4, 5 bütün safkanlara şans verilmesi gerekiyor değerli dostlar. Hepsi diyerek geçiyoruz İstanbul'da birinci altılı ganyanın dördüncü ayağına, aynı zamanda ikinci altılı ganyanın da ilk ayağındayız. Handikap 16, 3 ve yukarı İngilizler 1900'de çim pistte koşacaklar. Sizlere burada toplam 8 safkan önereceğim. İlk şans vereceğim isim 1 numaralı Moon Air. Aprentisi Eren Kadirler'le izleyeceğiz. Moon Air'in bugün için güzel bir sürpriz yapacağını inanıyorum. Daha önce safkan bu tip mesafelerde İstanbul'da koştu ve kazandı. Bugün için neden olmasın? Bence bugün sürprize imza atabilir. İyi de bir ara vermiş. 2 aylık aradan dönüyor. Güzel koşacaktır bana göre. İkinci şans vereceğim isim 2 numaralı Burak Şah. Mustafa Çelik dersindeki safkan. Son startlarında safkanı ben beğendim. Son startında özellikle İstanbul'da 2400 metre mesafede çim pistte üçüncülüğü var. Çok dikkat çekiyor gerçekten. Bugün için mesafe 500 metre daha kısalmış. İşine gelecektir Burak Şah'ın. Zaten uzunu seven bir safkan. Mutlaka şans verilmesi gerekiyor formda olan Burak Şah için. Üçüncü şans vereceğim isim 3 numaralı Power Ship. Gökhan Kocakaya ile start alıyor ki zaten son startlarında son 5 startında çim pistte koştu İstanbul'da bu safkan. Son 5 startında da uzun mesafede koştu. Bunlardan 3'ünü kazandı. Diğer ikisinde ikinci ve dördüncü oldu. Yani Powership son startında maşallahı var. Form durumu yüksek. Yine kazanmaya yakın. Dördüncü şans vereceğim isim 4 numaralı Bovit Vedat Abiş'le son iki startında biraz toparlandığını bizlere gösterdi. Beşinci şans vereceğim isim 5 numaralı Earth and Grey Müslüm Çelik dersindeki safkan. Yine son startlarında uzun mesafelerde iyi işler yaptı ki Müslüm Çelik bu safkanla son startına bakıldığı zaman 3 defa bindi. Sadece son startında Vedat Abiş binmişti bu safkana. Earth and Grey de Müslüm Çelik'le iyi anlaşıyor diyebiliriz ve bugün için Özveri birinciliğe ulaşabilir. 6. şans vereceğim isim Ekürlerden 6 numaralı Knock Love. Ahmet Çelik dersindeki safkan 9 numaralı Kanaga'yla Ekür'ü izleyeceğiz bu safkanı. 6 numaralı Knock Love da Son startında İstanbul'da çim pistte 1900'de güzel bir ikinciliğe imza attı. Bugün için formda jokey ile koşuyu kazanabilir ve özlediği birinciliğe kavuşabilir. 7. şans vereceğim isim 7 numaralı Direct Win isimli safkan oldu. Görkem Özçelik dersindeki Direct Win'de son startında 1400'de koştu. Bu safkanın biraz uzun mesafe eksiği var ama sentetik ve kum pistte güzel uzun mesafe yarışları vardı bu safkanın. Yani uzun mesafeye çok da uzak bir safkan değil ama hani yapar mı yapamaz mı orasını tam bilemiyorum. Daha çok safkan kısa mesafeci bir safkan ama uzuna da çıktığı zaman iyi işler başarabiliyor. Yani formda bir Direct Win uzun mesafede başarabilir. O yüzden bugün için formda olduğunu düşünerek bugün mutlaka yazmamız gerekiyor. 8. şans vereceğim isim ise 8 numaralı Fırtına Karası. Erhan Aktuğ idaresindeki safkan. Son startını ölçü almıyorum. Bir önceki startında İstanbul'da çim pistte 1900 metre mesafede güzel bir birinciliğe imza atmıştı. Dolayısıyla bu safkan bugün için tekrar aynı mesafeye, tekrar aynı piste çıkıyor. Ben güzel bir yarış yapmasını bekliyorum. 10. düzeltiyorum. 9. şans vereceğim isim ise 10 numaralı Live the Moment. Fırat Arslan idaresindeki safkan yine son startlarında Bursa'da olsun, İstanbul'da olsun uzun mesafelerde koştu. Fazla iyi bir netice yapamadı ama ben bugün için Live the Moment'tan bir sürpriz bekliyorum açıkçası. 50,5 kilo koşuyor. Mutlaka şans verilmesi gerekiyor. 10. ve son şans vereceğim isim ise 11 numaralı Baron Setrak. Gökhan Bektaş idaresindeki safkan ki Gökhan Bektaş zaten İstanbul'un sürprizci jokeylerinden. Dolayısıyla bu safkanda üst üste son iki startında Bursa'da 2000 metre mesafede ve 1700 metre mesafede çim pistte güzel üçüncülükleri var. Çok güzel üçüncülük yaptı son iki startında. Ben gayet beğendim. Yakın araydı hepsi de. Baron Setrak'ta mutlaka bugün için şans verilmesi gereken isim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 11 şeklinde. Burada sadece ekürlerden 9 numara Kanaga yazmadık. Yani burayı da hepsi demiş bulunmaktayız aslında. Burada da sürprize açık bir koşu. Handikap 16 yarışlar her zaman için İstanbul'da sürprize açık konumdadır değerli dostlar. Mutlaka burada da bütün safkanlara şans verin. Geçiyoruz. Birinci altılı ganyanın 5. ayağına, ikinci altılı ganyanın ise ikinci ayağına İstanbul'da. Satış 2 yarışı 3 ve yukarı İngilizler 1600'de çim pistte koşacaklar. Sizlere burada günün en sağlam banko adayından bahsetmek istiyorum. Kim bu isim? Jockey'i Vedat Abiş idaresindeki 5 numaralı Yaman Bey oldu. Safkan'ın gerçekten maşallahı var. Yani son 7-8 startına bakıldığı zaman ben çok beğendim Safkan'ı. Özellikle son iki yarışında Ankara'da Vedat'la buluştu ve Vedat Abiş'le son iki startında Ankara'da ikincilik yaptılar bu Safkan'la. Ben gayet beğendim son iki startındaki koşularını, performansını. Daha önce İstanbul'da 1600'de kısa vade yarışta ikinci kaldı. Bursa'ya gitti, kısa vade kazandı.
Yaman Bey bugün için tabiri caizse tam aradığı grubu bulmuş. Yani çerez bir grup bulmuş bana göre tabiri caizse. Bana göre çerez bir grup bulmuş. Trivales yavrusu 5 numaralı Yaman Bey bu koşuda rakiplerini kıtır kıtır yer diyorum. Ve teker teker yara yara böyle rakiplerini ortadan yara yara gelir ve koşuyu kazanır değerli dostlar. Bakın bu kadar garanti konuşuyorum sizlere. Yaman Bey bugün için kazanması için hiçbir engel yok önünde. Ayağı kırılmazsa, startta kalmazsa ki öyle bir huy yok zaten. Joker'ini düşürmezse yine öyle bir huy yok. Koşuyu kazanacaktır. 5 numaralı Yaman Bey günün en sağlam banko adayıdır. Tek atarak geçtik İstanbul'da birinci altılı ganyanın 6. ve son ayağına, ikinci altılı ganyanınsa 3. ayağına geçmiş bulunmaktayız değerli dostlar. Hikmet Birol koşusu kupası kısa vade 6 bir yarış izleyeceğiz. 3 yaşlı İngilizler 1400'de sentetik pistte koşacaklar. Sizlere burada da günün en sağlam ikinci banko adayını önermek istiyorum. 2 numaralı Captain Fantastic. Ayhan Kurşun'la zaten uyum sağladığı jokey var üzerinde bugün içinde. Son iki startında bu safkanı incelediğimiz zaman bayıldım ben safkana. Yani sondan bir önceki startında açık koşuda üçüncülüğü var. Yakın ara farkla. Son startında özellikle çok güzel bir ikinciliği var. Boyun farkıyla o gün için ikinci kaldı. Zaten safkan 19 günlük bir ara vermiş. Çok iyi bir ara vermiş bulunmakta. 2 numaralı Kaptan Fantastic. Ulaş ekürüsüne ait olan bir safkan. Son startında Bonnie Bomb'a geçildi. Bonnie Bomb da kaliteli kumaşlı bir safkan, zaten bilmeyen yoktur. Bugün için Kaptan Fantastic bu grupta çok rahat bir birinciliğe imza atmasını ben bekliyorum. Yani son iki startına göre bugün için zaten koşmadan bu safkan birinciliği almış durumda bana kalırsa. 2 numaralı Kaptan Fantastic'ten de bugün için çok güzel bir birinciliğe doğru bir yarış izleyeceğiz diye düşünüyorum ben. Ve sizlere de günün en sağlam banko adayını öneriyorum. Ve bu şekilde İstanbul'da birinci altılı ganyanı kapatmış bulunmaktayız değerli dostlar. Birinci altılı ganyan için herkese bol şanslar diliyorum. Devam ediyoruz biz ikinci altılı ganyanın dördüncü ayağına geçiyoruz İstanbul'da. Şartlı 4 yarış. 3 yaş Araplar 1200'de çim pistte koşuyorlar. Sizlere burada toplam 5 safkan önereceğim. İlk şans vereceğim isim 2 numaralı Şirin Efe. Hışman Çizik dersindeki safkan. Son 3 startında da maşallahı var gerçekten. 2 tane ikincilik, bir tane dördüncülüğü var. Bunlardan bir tanesi İstanbul'da ikinciliğinin. Sondan bir önceki startında gayet güzel ikincilikleri var. Bugün için özeli birinciliğe Şirin Efe, sert jokeyi Hışman Çizik'le kavuşabilir. İkinci şans vereceğim isim ise 3 numaralı A Turbo. Erhan Aktuğ dersindeki safkan bir turbo temsilcisi. A Turbo son startında 1200'de yine aynı mesafede yarım boy farkla birincilik kaçırmıştı. Yarım boy farkla gerisinde birinci kalmıştı, ikinci kalmıştı safkan A Turbo. Zaten baktığımız zaman ilk startına yarış hayatına kazanarak başladı A Turbo. Sonrasında Ankara'da grup 2 koştu. Derecesiz kaldı. Sonrasında yani kötü koştu.
İstanbul'da grup 1 koştu. Grup 1 koştu dediğim koşu da yani Çanakkale Zaferi koşusunun kupasında koşmuştu. 10. kaldı. Ve sonraki startında handikap yarışta geldi ikinci oldu. Yani Safkan biraz grup yarışlarda biraz formu düştü. Yani niye düştü? Çünkü o gruplar kolay gruplar değil. A Turbo son yarışını toparladı. Bunu bizlere gösterdi. Zaten favori koşmuştu o gün için. 1.40 ayağına kazanamadı. Bugün için A Turbo'dan da bir birincilik bekliyorum. Özleri birinciliğe bugün itibariyle kavuşabilir. Üçüncü şans vereceğim isim 7 numaralı Onat Kut. Halil Kaplan arasındaki Onat Kut. Zaten İstanbul'da yarış hayatına devam ettiriyor bu safkan. 4 yarışında İstanbul'da koştu. Bunlardan bir tanesi sentetik pistte koştu. Üçüncü oldu ilk yarışında. Sonrasında çim piste çıktı. 1000 metre mesafede güzel bir birinciliğe imza atmıştı Onat Kut. Sonrasında biraz form düşüklüğü yaşadı ama bugün için ben güzel bir yarışta yapacağını düşünüyorum Onat Kut'un ve özlediği birinciliğe kavuşmasını bekliyorum. 87 günlük bir ara vermiş. 2,5-3 ay ara vermiş neredeyse. Bu safkanı mutlaka değerlendirilmeli. Dördüncü şans vereceğim isim ise 8 numaralı Emircan Bey. Adaşım koşuyor bugün için benim de Emircan Bey. Ayhan Kurşun'la bu safkanı izleyeceğiz. Daha önce çim pistte hiç çıkmadı. Son startını Kocaeli'de kazandı ve meydana veda etti. Bugün için çim pistte ilgileri deneyecek. Bence güzel koşacak. Bakalım izleyip göreceğiz. Beşinci ve son şans vereceğim isim ise 9 numaralı Mahmut Bey isimli safkan oldu. Mustafa Çiçek idaresindeki safkan. Mahmut Bey de sondan bir önceki startında İstanbul'da 1300'de kazanmıştı ve meydana veda etmişti. Gökhan Kocakaya'yla bugün için Mustafa Çiçek'le izliyor olacağız. Bence güzel koşacak yine. 82 günlük bir aradan dönüyor. Güzel koşmasını bekliyorum. 2, 3, 7, 8, 9 şeklinde toplam 5 safkan yazarak geçiyoruz İstanbul'da ikinci altılı ganyanın tabela ayağına, yani 5. ayağındayız. Maiden yarış 3 yaşlı Araplar 1200'de çim pistte koşacaklar. Sizlere burada toplam 3 safkan önereceğim. İlk şans vereceğim isim 2 numaralı Can Caner. Gökhan Kocakaya dersindeki safkan. Bu safkan ilk startına Ankara'da koştu. Güzel bir ikincilik yaptı Akın Sözen'le. Sonrasında 95 günlük bir ara verdi. Yani en son startından 95 gün sonra bugün için koşacak. Kurtel ekibi sanat olan bir turbo temsilcisi Can Caner bugün için ilgilileri bence iyi bir ahır bakımı yaptı safkana. Çok güzel koşmasını bekliyorum. İkinci şans vereceğim isim ise 5 numaralı İstanbullu Ahmet Çelik idaresindeki safkan. Zaten son startında Ahmet Çelik binmişti bu safkana ve favori konumundaydı ve kazanamadı. İkinci kaldı. Ondan önceki startında İstanbul'da koştu. Yine ikinci kaldı. Dolayısıyla Ahmet Çelik bu safkanı bence beğendi son startında. Bir kere daha deneyecek bugün için. İstanbullu bugün Ahmet Çelik'le meydana veda edebilir. Onu da söyleyeyim. Formda olan safkan. Üçüncü ve son şans vereceğim isim ise 8 numaralı Begrat isimli safkan oldu. Jockey'i Müslüm Çelik idaresindeki Begrat'ta Daha önce Müslüm Çelik bu safkana yarış hayatının ilk iki startında bindi. Son startında Vedat Abiş bindi. Bugün için tekrar Müslüm binecek. Ve bugün için bu safkanda meydana veda edebilir. Yani son yarışında çok iyi değil ama iyi yani. Çok kötü de değil. O yüzden Belgrad'a da mutlaka şans verilmeli. 2, 5, 8 şeklinde toplam 3 safkan yazarak geçtik İstanbul'da. 9. ve son koşuya İstanbul'da 2. altılı ganda kapanış ayağına geçmiş bulunmaktayız. 9. koşu 1200 metre mesafe sentrik pistte koşulacak. Şartlı 3, 4 ve yukarı Araplar, 4 ve yukarı Arapları izliyor olacağız. 5 safkan önereceğim sizlere kapanışta. İlk şans vereceğim isim 1 numaralı Mavra. Yani son yarışta her ne kadar hayal kırıklığı olsa da bu safkan kalitesi var. Kalitesi hala var. Dolayısıyla bu Mavra bu koşuda birinciliğe yakın, kalitesiyle yazılır bu safkan. Son yarışları her ne kadar istendiği gibi olmasa da daha önce bu tip mesafelerde İstanbul'da çoğu kez birinciliği ve ikinciliği, üçüncülüğü var. Mehmet Kaya'da da iyi uyum sağlayacağını düşünüyorum. İkinci şans vereceğim isim ise 2 numaralı Başaydın, Erhan Aktuğ idaresindeki safkan. Son yarışını ölçü almıyorum. Bursa'ya gitti. Tekrar İstanbul'a geri döndü. Sondan bir önceki startında İstanbul'da sentrik pistte güzel bir üçüncülüğü var. O gün için yakın ara farklı bir üçüncülüğü var. Erhan Aktuğ yine o gün için üzerindeydi. Bugün için tekrar Erhan Aktuğ'u izleyeceğiz. Ben bu ikilinin bugün için birinciliğe yakın olduğunu düşünenlerdenim. O yüzden 2 numaralı Başaydın'a mutlaka şans verin. Üçüncü şans vereceğim isim 3 numaralı Muslih A. Tolga Yıldız dersindeki safkan. Yine bu safkan'a biraz son zamanlarda formu düştü ama safkan kum veya sentrik pisti seven bir safkan. Muslih A'da mutlaka yazılmalı. Dördüncü şans vereceğim isim ise 5 numaralı Tek Kurşun. Ahmet Çelik dersindeki safkan. Son yarışına yaptığı güzel bir ikinciliği var. O yüzden mutlaka yazılmalı. Bugün için Ahmet Çelik üzerinde mutlaka özeli birinciliğe uzanabilir. Beşinci ve son şans vereceğim isim ise 6 numaralı Bangır Bangır. Mustafa Çiçek dersindeki safkan yine son startında İstanbul'da uzun mesafede 2000 metre mesafede sentrik pistte boyun farkıyla ikinci kalmıştı. Bu safkan uzun mesafede daha iyi koşuyor ama kısa mesafede de yani 1500'de 1200'de daha önce İstanbul'da birinciliği var. Yine bugün içinde özeli birinciliğe kavuşabilir. Altını Bangır Bangır. 1, 2, 3, 5, 6 şeklinde İstanbul'da ikinci altılı ganyanın kapanışını yaptık değerli dostlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz aşağıda bulunan butonlardan beğenmeyi ve kanalıma da hala abone değilseniz abone olmayı yine aşağıda bulunan butonlardan lütfen ihmal etmeyin. Sizleri çok seviyorum değerli dostlar. Videomu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.